Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bir önceki videomda Xiaomi'nin iki farklı modelini kıyaslamıştım. Benim için olumlu ve olumsuz yanlarını sizle paylaşmaya çalışmıştım. Abuk sabuk insanlar çıkıyorlar, çekiyorlar. Ben çekince neden çekti? Çekerim kardeşim, sana ne? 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 üç yüz altmış beş Pro'dan oldukça memnundum fakat eksik kaldığı yönlerini sizle zaten paylaşmıştım. Özellikle yokuş performansı ve motorun önden çekişli olması dezavantajlarıydı. Hal böyle olunca da yeni bir scooter arayışı içerisine girdim. Tam değişimi yapacağım sırada üç yüz altmış beş Pro iki çıktı. Fakat teknik özelliklerine baktığım zaman çok da beni tatmin edecek özelliklere sahip olmadığını kısa zamanda anlamış oldum. İnternette yaptığım araştırmadan sonra Scoowy beş yüzün aradığım niteliklere sahip bir scooter olduğunu anlamış oldum. Özelliklerine gelecek olursak, Scoowy beş yüz adından da anlaşılacağı gibi beş yüz wattlık fırçasız motora sahip ve en önemli özelliği ve beni mutlu eden özelliği arkadan itişli olması. Cihazdaki beş yüz wattlık motor hızlanma kabiliyetini çok üst seviyelere getirse de yokuş performansı beklediğimin bir tık altında. Yine Scoowy beş yüz üç yüz altmış beş Pro'ya göre birazcık daha kabiliyetli diyebilirim. Çünkü arkadan itişli bir motora sahip olduğu için ayağınızla ivmelendirme noktasında size çok fazla fayda sağlıyor ve sizin daha az efor harcamanıza neden oluyor. En güzel özelliklerinden bir tanesi de çift amortisör sistemine sahip olması. Ön ve arka amortisör sistemlerinin olması sizi tehlikelerden koruyor, aynı zamanda sürüş konforu sağlamış oluyor. Bunun yanı sıra bu özellik sayesinde oldukça akrobatik hareketler yapabiliyorsunuz. En sevdiğim özelliklerinden birisi de katlanabilir gidonun olması. Aynı zamanda yükselip alçalabilen bir gidona sahip olması. Katlanabilir gidon özellikle evin içerisinde park etmeniz gerekiyorsa size inanılmaz kolaylık sağlıyor. Özellikle koridordan geçerken herhangi bir çarpma olasılığınızı ortadan kaldırmış oluyor. Önde ve arkada disk fren var. Bu da güzel bir özellik. Özellikle bisiklet ve motosiklet kullanan arkadaşlar bilirler ki arka frene basıp ön frene bastığınız zaman çok daha kolay durma şansınız oluyor. Bu da özellikle güvenlik konusunda size bir üstünlük sağlıyor. Tek olumsuz özelliği rejeneratif bir fren sistemi olmadığı için sizin enerjiyi tekrardan kazanmanızı sağlayamıyor. Aydınlatma sistemi oldukça iyi. üç farklı versiyonla yanabiliyor. Uzun, kısa ve fasılalı olarak yanabiliyor. Özellikle farın etrafındaki kırmızı led çok şık bir görüntü sağlıyor. Alt tarafında bordu çepeçevre saran bir led sistemi var. Bu da gece kullanımında özellikle sizi daha görünür hale getiriyor. Ve en güzel özelliklerinden birisi kesinlikle bütün scooterlarda olmazsa olmaz diye düşündüğüm sinyal sistemi. Özellikle gece kullanımında bu sizin için çok çok önemli bir özellik. Scooter'ı kullanırken fark etmişsinizdir, elinizi bırakarak kullanma şansınız yok. Bisiklette bu biraz mümkün. Tek elinizi bırakıp kullanabiliyorsunuz. Hatta yeteneğiniz varsa çift eli bırakıp kullanabiliyorsunuz ama scooter'da böyle bir şey çok mümkün değil. Elinizi Gidondan çekip sağa sola işaret vermeye kalktığınız zaman tehlikeli bir duruma yol açabilir bu durum. O yüzden scooter'daki sinyal özelliği gerçekten çok üstün bir özellik. Estetik olarak çok yakışıklı bir cihaz. Kim gördüyse bugüne kadar cihazı yakından incelemek istiyor ve off-road yapısından dolayı insanların çok fazla dikkatini çekiyor. Cihazdaki L E D ekranda bataryanın durumu, kilometre ve hızınızla ilgili verilere ulaşabiliyorsunuz. Ne yazık ki Bluetooth gibi özellikler bu cihazda yok. Scoowy beş yüzde iki hız kademesi var. Bunlardan bir tanesi yirmiye kadar hızlanmanızı sağlarken diğeri kırka kadar hızlanmanızı sağlıyor. Biraz kullanımı meşakkatli ama. Kısaca onu da size anlatayım. Scooter'ı kapatıyorsunuz. Frene basıyorsunuz, arka frene basıyorsunuz. Scooter'ın anahtarını açıyorsunuz. Işıklar yanıyor, komple her şey normale geliyor. Elinizi bırakmıyorsunuz. Gaz kolunu bir, iki, üç kez çekip bırakıyorsunuz. Sonuna kadar çekip bırakıyorsunuz. Bıraktığınız anda scooter'ın hız kademesi değişiyor. Tekrardan geriye dönmek için scooter'ı tekrar kapatıyorsunuz. Frene yine basıyorsunuz. Anahtarı açıyorsunuz. Gaz kolunu yine bir kez çekiyorsunuz, bırakıyorsunuz. İkinci kez çekip bırakıyorsunuz. Tekrardan normale dönmüş oluyor. Çok kullanışlı bir özellik değil. Açıkçası bunu değiştirme ihtiyacı hiç duymayacaksınız ama L E D ekran üzerinden değişim yapılabilseydi bu çok iyi bir özellik olabilirdi. Scoowy beş yüzde el gazıyla hızlanmayı sağlayabiliyorsunuz. El gazıyla çalışan bir sistem. Ben çok memnun muyum? Çok memnun değilim açıkçası ama e, motosiklet kullanıcıları için bence bulunmaz bir fırsat. Bir diğer özelliği de anahtarlı çalışma sistemi. Böyle bir cihazda buna çok ihtiyaç yok açıkçası. Anahtarı evde unuttuğunuz anda cihazı çalıştıramıyorsunuz. Tekrardan eve dönüp çalıştırmanız gerekiyor ki benim başıma birkaç kez geldi. Bagaja koyup işte gideceğim yere kadar gidip scooter'la devam etmek istiyordum. Fakat anahtarı evde unutmuşum. Hiçbir işime yaramadı. Açıkçası bu özelliğin ya cep telefonu üzerinden aktif edilen anahtar sistemi olması ya da tamamen iptal edilmesi gerekiyor. Diğer videoyu paylaştıktan sonra bana sorular sormanızı istemiştim. Sağ olsun bazı arkadaşlar da bana sorularını ilettiler. Onları hızlıca sizin için cevaplamaya çalışacağım. En çok sorulardan bir tanesi menzil konusunda gelmiş. Cihazın menzili oldukça yeterli. otuz kilometreye kadar gidebiliyor. Aslında verilerde otuz beş kırk kilometre, elli kilometreye kadar gittiği iddia edilse de kilometre konusunda birçok firmanın yapmış olduğu bir strateji var aslında. Sizin kilonuz, eğim şartları, hava şartları bunların hepsini etkiliyor. Bazen lastiğin basıncı bile bunu etkileyen faktörlerden bir tanesi. Ama bana kalırsa böyle bir cihazla otuz kilometre gidiyor olabilmek gayet yeterli. Diğer en çok sorulan sorulardan bir tanesi hız.
Bu konu birazcık karışık aslında. Kilometrede görülen hızla sizin gidiş hızınız orantılı değil. Nasıl yani? on ile giderken on beş gösteriyor, yirmi ile giderken yirmi beş gösteriyor. Aynı şekilde otuz beş ile giderken sizi kırk gibi gösteriyor. Tabii ben bundan emin olmak için önce telefonuma bir G P S sistemi indirerek hız ölçümü yaptım. Yaptığım hız ölçümünde düz yolda otuz beş, otuz yedi, otuz sekiz kilometre hıza kadar çıktığını gördüm ama yine de emin olamadım. Tabii bu sırada cihazdaki L E D ekran göstergesi uyumsuzdu. Yine emin olmadım. Bu sefer araçla test yaptım. Yani ben önde, arkadan araç beni takip ederek kilometre ölçümü yaptık. Yine burada da benzer bir hız yakaladık. Yani kırka kadar çıkabiliyor cihaz. Ama cihazda kırk üç kadran var fakat kırk üç gidemiyorsunuz. En çok sorulan sorulardan bir tanesi de yokuş performansı. üç yüz altmış beş Pro ile nereye çıkabiliyorsanız bununla da aynı yerlere çıkabiliyorsunuz. Cihazın en güzel özelliklerinden birisi arkadan itişli motor olması. Bu nedenle yokuşlardaki kabiliyetini çok daha üst seviyelere çıkartabiliyorsunuz. Bir diğer soru da cihazdaki malzeme kalitesi. Bana göre malzeme kalitesi oldukça yeterli. Fiyatına ve performansına bakacak olursak bu fiyata bu kadar malzeme kalitesi almamız bence gayet yeterli. Gelen sorulardan bir tanesi de garanti. Bu cihazın garantisi ülkemizde satılan diğer ürünlerle aynı. Yani distribütör garantili. Herhangi bir sorun yaşadığınız zaman, distribütörü aradığınız zaman size yeterince cevap veriyorlar. Bu konuda da iddiaları şu: diğer markalarda belki aylarca bekleyebilirsiniz ama bizim elimizde yeterince yedek parça stoğu olduğu için asla sizi böyle bir mağduriyetin içerisine sokmayız. Frenleme sistemiyle, yani rejeneratif sistem var mı diye sorular sorulmuş. Maalesef bu araçta öyle bir sistem yok. Cihaza gelen sorulardan bir tanesi de lastikleri patlıyor mu? Şişme lastik olduğu için muhtemelen patlıyordur, yani benimki patlamadı ama bunlar için de çeşitli ürünler var aslında. Lastik zırhı denen. Ee, cihazın lastiğinin içerisine koyuyorsunuz, havayı şişiriyorsunuz. Patlama anında sizin lastiğinizin havasının inmemesini sağlıyor. Ben de hatta bir tane aldım, kullanacağım bakalım. Ama bununla ilgili bir video çekmeyi düşünmüyorum. Çok fazla video var. Cihazdan memnun muyum? Cihazdan ben memnunum açıkçası. Özellikle görsel olarak beni çok mutlu ediyor. Benim açımdan cihaz oldukça yeterli. Gayet keyifle kullanıyorum. Ama ben birazcık maymun iştahlıyım ve muhtemelen yeni bir scooter'ı test etmenin yolunu arayacağım. Scoowy beş yüzden sonra bakalım hangi cihazı kullanacağım. En yakın zamanda yeni videolarla görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.